Şefik Bey gidiyor, daha sonra Antep mebusudur. Çok başarılı bir harekat yapıyor. Kürt aşiretleriyle orada işbirliği yapıyor.
Evet.
Mahmut Berzenci ile vesaireyle.
Evet, yapıyor, doğru.
Hatta İngilizler de bir iki muharebede yeniyor. Daha sonra İngilizler diğer aşiretleri bunun etrafından ayırıyorlar. Fakat orada çok ilginç bir şey var. Yani bu milli mücadele yılları, bunu aklımızda öyle tutalım. Türkiye'den lojistik destek kesiliyor. Şefik Bey yardım istiyor, yardım gitmiyor. Muhtemelen o dönemde İngiltere ya Ankara hükümetini tehdit et, adamlarınızı geri çekin diye. Bunun üzerine Şefik Bey mücadeleye devam edemeyerek İran üzerinden Türkiye'ye geri dönüyor. Ve işin en ilginç tarafı,
Türkiye niye yardım göndermesin? Geri gel der öyle bir şey varsa.
hayır, geri gelmeye mecbur ediyor. Yani Şefik Bey gelmek istemiyor.
Gel der.
Gelmek istemiyor adam. Başarılı bir.
Gelmiş mi gel?
Benim hatırladığım, resmi çağrıyı hatırlamıyorum ama Şefik Bey gelmek istemiyor okuduğum kitapta. Fakat şu var, Şefik Bey döndükten sonra Türkiye geri plandadır. Ne zamana kadar? Atatürk ölene kadar. İsmet Paşa mebus yapıyor. Aynı bütün Atatürk döneminin küskünler gibi Şefik Bey de İsmet Paşa tarafından mebus yapıyor. Ve işin en ilginç tarafı şu, Şefik Özdemir'in hatıratı kayıp. Kaybolmuş. Yani var, yazdığı biliniyor.
Ailesi.
Ailesinde de bulunamamış. İşte ailesi birileri geldi aldı gibi bir şeyler demiş.